Sen ateist misin?
Yo.
Niye namaz kılmıyorsun? Seni öyle bir götten s**.
Ağzıma buz gibi soğuk çay doldurup internetin en komik videolarını izleyeceğim. Sizi uyarıyorum, ekranlardan uzak durun, ağzınıza fışkırtabilirim. Elindeki şişe boş diyenler hadi gelin şimdi hep beraber banyoya gidip buz gibi soğuk çayımızı alalım. Bu arada siz de daha fazla böyle gerizekalı içerik için aşağıdan like atmayı unutmayın unutmayın. Şuna bakın lan, resmen çeşmemden beleşe iced tea akıyor. Bakalım belediyenin bugünkü soğuk çayı nasılmış?
Baba benim anama söyleme bak. Nereme söylersen söyle ama benim anama söyleme. Çakarım bak. Ben de senin ananı
Terbiyesizlik yapma ya.
Ay kızım sen manyak mısın lan? Bir de video çekiyorsun. Siktir git şuradan ya.
Selamun aleyküm.
Sen niye evlenmiyorsun?
Herkes evleniyor, beni evlendirmiyor. Beni evlendirin bu hayatta.
Oğlum sana erken yat dedik, erken yatmadın. Hala uyuyorsun. Biz annenle kahvaltıya geldik. Sen de yarrağını ye.
<laughs> Adam oğluna o kadar güzel küfür etti ki. <laughs> Yemin ederim var ya, sanki bana sövmüş gibi oldu. <laughs> Challenge'ımız devam ediyor. Hemen şimdi aşağı yorumlara gidin ve şarjınızın sonuna üç sıfır ekleyip yazın. Bu sizin ilerideki maaşınız oluyormuş.
Anasının...
Ben de hemen şarjıma bakacağım ve üç sıfır ekleyip yorumlara yazacağım. Bakalım ilerideki maaşımız ne kadar olacak?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Baba Anakli'ye gideceğim de nereden gidebilirim? Ters geldiniz tamam, alıver alıver. Tamam baba oğlu görüşürüz. Görüşürüz.
Bak ayrılacağımızda bu videoyu sana atacağım. Ve diyeceğim ki senden nefret ediyorum, seni hiç sevmedim.
Ve diyeceğim ki sikimde bile değil.
Biri su basmış. Arkadan her yer su içinde. Çabuk. Yükseliyor. Su yükseliyor.
Sen ateist misin?
Yo.
Niye namaz kılmıyorsun? Ya ya buna idam gelsin. Seni öyle bir götten s**.
Şu Taner'e bayılıyorum ya. Nerede görsem gülmekten karnıma ağrılar giriyor. <laughs>
Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Dayı düştü dayı. Mandalina da düştü. Dede düştü dede. iki liraya düştü mandalina.
Ne olur Türkiye olmasın Allah'ım lütfen. Orta Doğu gelme, Orta Doğu. Gelme.
Oğlum hiç beklemiyordum lan. Banyonun içinden dört tane gay çıktı.
Sen gay misin?
Şu masayı bir sileyim canlarım, her yer su oldu. Temizlikte üstüme yoktur. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz de ağzınıza mis gibi çeşme suyu doldurup benimle beraber fışkırtabilirsiniz. Ama dikkat edin, etrafı kirletirseniz anneniz ağzınıza sıçar.
Ağzına sıçarım.
Garip bir asansördeyiz şu an. Yukarısı hala açık. <laughs> İşte garip dediğim buydu. <laughs> Sinirlerim bozuldu.
Dur oğlum bak, Joker'im belanı. Joker'e karşı Joker'im ona göre. Sakın Joker'e karşı yanlış bir şey yapma. Koydum Batman'ı.
Dur dur dur. Gözüm kapalı gideyim bak. Dur yavrum, ne yapıyorsun sen?
Ya dur Allah'ın İsa dur.
Dur yavrum lan dur.
İsa.
Gel benim viskimden iç. Heh. Oh yarasın koçuma.
Adalar sahilinde.
Abi sweatshirt'te elektrik mi var?
Hı? Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni Joker benim. Seni Yasin ha, beni sinir etme. Ananı
Var. He. Korkma korkma tamam korkma korkma.
Evet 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 yanıyor yanıyor.
İşte bu.
Erken billahi yapıyorsun. Böyle bir şey yok.
Reis.
Bor madenini duymadım demeyin. Ne borusu? Boru değil, bor. Sokarım borusuna sen. Piyangodan mı çıktın sen?
Eşiniz biliyordur bor madeni.
Ya ne, ne bor ma?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne bor madeni?
Beyefendi Canlı yayındayız.
Ne bor madeni? Ha, ne?
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Siktir lan başım.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak?
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Yusuf Eli yayla yoğurdu. Doktora ilaca hiç gerek yok.
Hiçbir şeye gerek yok.
Hiçbir şeye gerek yok. Bu görmüş olduğunuz yayla yoğurdu. Evet, baştan aşağı dökülüyor.
Bir nefes hadi. Öyle mi yapacaksın? Sen insansan ben değilim onu. Nefes bile almıyor hayvana bak. Oha!
Ölecek ölecek.
Aslan baban geldi baban.
Normalde telefon su geçiriyor biliyor musunuz mu? Şimdi siz diyeceksiniz kardeş, telefon su geçiriyorsa sen bu telefonu niye suya sokuyorsun? E kardeşim on beş liraya kap aldım, su geçirmeyen kap. Kafama göre takılıyorum.
Başkan geliyor kaldırın diyorlar. Başkan geliyor kaldır. En sonunda isyan ettim. Başkanın anasını s**.
Oğlum başkanın anasının ne suçu var lan? Adam o kadar içten sövdü ki fışkırtmamak elde değil.
Ben onun onun çocuğum. Ben de Türk'üm. Ha, asker masker değilim ama devletin dara düştüğü zaman... Sen manyak mısın lan? Evet manyak.
Evet arkadaşlar, yine çok ilginç bir olayla karşı karşıyayız. Besmele çekince akan su var. Hemen deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Galatasaray Yellow Red our team.
Aa, okey, Galatasaray.
Biz sizi sike...
Oğlum yine Taner lan beni güldürmeyi başardı. Adamın suratına biz resmen sizi şey yaparız dedi. <laughs> Taner o kadar eğlenceli ki keşke benim yanımda olsa, keşke benim arkadaşım olsa ya. Oğlum bu komik videolar beni çok sarıyor. Eğer ki siz de bu seriyi seviyorsanız, daha fazla böyle geri zekalı içerik gelsin diyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın unutmayın. <laughs> Bir sonraki bok gibi videoda görüşmek üzere.